Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Trump'ın gümrük vergisi şoklarından sonra şimdi bir yumuşama sinyalleri yavaş yavaş geliyor. Tekrar işte masaya oturabiliriz, anlaşabiliriz. Top artık Çin'de gibi söylemler geliyor arkadaşlar. Bunun öncesinde biliyorsunuz risk algısı daha yüksekti. Herkes de özellikle küresel piyasalarda bir ciddi bir çalkalanma olmuştu. Bir panik ortamı olmuştu. Buna bağlı olarak da ons altın yukarı yönlü önden yüklemeli olarak hedeflerine ulaşmıştı. Yıl sonu hedefi 3200 dolardı. Ama baktığınızda onu erken bir şekilde halletmiş oldu. Ons altın tarafını takip etmekte fayda var arkadaşlar. Gram altında hem içerideki politik uygulamalar hem de dışarıdan gelen bu ons altın kaynaklı destekleyici etmenlerle birlikte gram altında daha da yukarı yönlü hareketler izledik. Şimdi gelelim biz asıl meseleye. Yani bu dananın kuyruğu kopacak diyoruz. Neden kopacak diyoruz? Piyasada acayip yorumlamalar var sevgili dostlar. Merkez Bankası'nın faizi arttıracağı yönünde, işte bu rezervlerin azalması bir risk oluşturduğu, bu riskin önüne geçmek için de Merkez Bankası'nın tekrar faizi arttıracağı beklentileri var. Ama tabii bu sadece bir öngörüdür. Bir anket yapılıyor Bloomberg tarafından ve bu ankette de katılımcılar Merkez Bankası'nın faizi sabit tutacağı yönünde. Aslında bunun bir iyi yanı bir de kötü yanı var. Eğer sabit tutarsanız tabii ki daha kötünün olmasını engellersiniz. Ama artışa gittiğiniz zaman arkadaşlar bu gerçekten piyasalarda bir şok etkisi yaratabilir. Yani bizim tarafımızda, özellikle borsa tarafında. Şimdi borsa tarafı aslında bu faiz arttırım tarafını, belki üstü kapalı bir faiz arttırımı olabilir. Bunu olumlu yazabilir aslında, fiyatlayabilir. Yani önümüzdeki süreçte güçlü bir ekonomi için daha şimdiden tedbirler alınıyor. Merkez Bankası tekrar elini güçlendirecek ve faiz indirim sürecine tekrar başlayacak beklentisiyle olumlu bir yönde fiyatlama olabilir. Ama her ne kadar baksak da yine de orta vadeli bir risk var arkadaşlar. Ben stabil havayı daha olumlu görüyorum. En azından hani bir aşağı risk veya yukarı risk ortamını biraz daha ertelemiş olursunuz. Biraz daha kızışmış ortamı sakinleştirme Modunda olursunuz arkadaşlar bu adımla. Borsa 9400 seviyelerindeydi ve 9400 seviyelerinden 300'lere kadar gerileyebildik. Yani o seviyelere kadar gelebildi. Daha aşağısında olmaması gerekiyor. Daha aşağısında olması tabii ki sıkıntı. Asıl önemli bölge 10.000 bölgesi daha öneme bindi şimdi. Merkez Bankası adımları daha önemli olacağını zaten defalarca söylemiştik sevgili dostlar. Şimdi dananın kuyruğunu kopacağı nokta şu. Merkez Bankası'nın bu faiz kararını verdikten sonra alt metinde hangi mesajı verecek? Enflasyon adına olumlu gelişmeler olacak mı? Yani sadece faiz tarafıyla şu anda işleri düzeltmek görüyorsunuz çok zor oluyor. İşte Maliye Bakanı'nın sürekli vergi açıklamaları, sürekli maliyet açıklamaları durumun ciddiyetini daha ortaya koyuyor. İşte bu alt metinleri takip edeceğiz sevgili dostlar. Bakalım nasıl mesajlar veriliyor ve bu enflasyona karşı nasıl bir tutum sergilenecek. Önceki alt mesajlara baktığımızda ittihatlı duruş, evet ihtiyatlı duruş vardı ve o duruş devam etti ama dikkat ederseniz o duruşa rağmen piyasalarda hala bir bozulma ortaya çıktı erken dönemde. Tam da Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini istikrarlı bir şekilde ilerleteceği zaman işte bunlar ortaya çıktı. Yabancıda bir güvensizlik ortamı oluştu. Borsada sert satışlara gördük. Buna bir de politik riskler eklenince iş daha da kızışmaya başladı. Merkez Bankası'nın rezervleri çok fazla harcanmış. 49 milyarlardan bahsediliyor. Yani resmi olarak benim gördüğümde 32 milyar civarlarındaydı ama orada en son, yani ilk başta 29 milyar civarıydı. 32 oldu. 32'den ondan sonra bir ara 42'lere falan çıktığı söylendi. Şimdi çok farklı rakamlar telaffuz ediliyor. Ama bunlar tabii ki uzun vadeli faiz indirim yolunda olumsuz hareketler olabilir sevgili dostlar. Şimdi Merkez Bankası %42,5 olarak faiz uygulaması yapıyor ve bu faizin sabit olması, sabit kalması en azından dediğim gibi bir şeylerin kötüleşmesini bir nebze de olsa durduracaktır. En azından bir yerinde bekleme, yerinde sayma, şöyle bir rahatlama izlenimi verecektir piyasalara. Aslında bu biz borsacılar için daha olumludur. Yani uzun vadeli bakmanın burada önemi ortaya çıkıyor. Kısa vadede şimdi faizler bazı riskler gözetmeden hemen hızlı bir şekilde indirilirse arkadaşlar, bunun uzun vadede çok negatif dönüşler olur. Yani borsa tarafında, borsa yatırımcıları tarafında zaten borsa yatırımcıları şu anda baktığımızda yani son 3 yılın en kötü sezonunu yaşayabiliriz. Hani bazıları der ya borsa işte 2000'lerden 9000'lere çıktı falan. Her şey yani bir yükseliş ortamı var ama şimdi bir enflasyon denilen bir şey var arkadaşlar. Yani getirileri bu enflasyona göre kıyaslamak gerekiyor. Önemli olan da budur. Yani kazanç anlamında, getiri anlamında budur. Şimdi borsa baktığımız zaman ciddi bir kayıp söz konusu. Yani eksi 22'lerden bahsediyoruz. Altın tarafında yılbaşından beri %50'ye yakın bir getiri tarafı var. Yani en büyük zararı altın görmüş, borsa görmüş durumda. Yani bunun telafisi olabilmesi için işte bu son 2 yıl çok kritik olacak. Bakın yani çok farklı fiyatlamalar olacak. Bu fiyatlamaları öyle önceki dönemler gibi olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla bu belirsizliğin verdiği baskı, beklentilerin yüksek olacağı baskısı, bunlar ciddi fiyatlamalar olacaktır ama bizim için iyi olacağını düşünüyorum ben. Borsa yatırımcısı için iyi olacağını düşünüyorum. Ve tabii ki bu 5 yıllık süreçte de önümüzde 2 yıl daha var. Bu 2 yıllık sürecin sonunda da zaten artık seçim maratonları vesaire başlayacaktır. Hatta o seçim maratonu başlamadan mutlaka borsa bunu fiyatlayacaktır. Ondan sonra enflasyon daha da seçim dönemlerine yaklaşırken daha da soğumuş olacaktır. Merkez Bankası'nın adımları daha belirgin olacaktır. Şimdi hisse bazlı hareketler önemli. Ben borsaya baktığım zaman ciddi fırsatlar görüyorum arkadaşlar. Uzun vadeli trend önemli. Tabii ki kısa vadeli trendde de mutlaka fırsatlar var ama şimdi birçok hissede irili, ufaklı, büyük sermayeli, küçük sermayeli fark etmez. Ciddi fırsatlar oluşmuş durumda ve ben bu fırsatların bu şekilde kalacağını düşünmüyorum. Mutlaka bunlar değerlendirilecektir. Mevduat tarafında hala bu belirsizliklerden kaynaklanan beklenti hala devam ettiği için oradaki yatırımcı hala mevduatlara sıkı sıkı sarılmış durumda. Faizler belirsizliğini koruyor. İşte kimisi faizlerin daha da artabileceği beklentisi. Ticari ve bireysel krediye ulaşmak biraz daha zor olunca piyasalarda bir daralma ortamı oldu.
Bunun bir rahatlama adımı ne zaman atılır onu bilemiyoruz. Mutlaka önümüzdeki günlerde bunun üzerine bir çalışma olacaktır. Piyasaları rahatlatmak adına bir şeyler yapılacaktır diye düşünüyorum. Bu videomuzda bu kadar. Şunu söyleyelim, global tarafta da Trump'ın artık bu sert hareketlerden sonra o gümrük vergilerinin arkası arkasıya geldikten sonra piyasanın yaşadığı şoktan sonra artık uzlaşma yoluna gitme ihtimalini hesaba katarsak arkadaşlar, dediğim gibi ons altın tarafına, gram altın tarafını iyi takip etmek lazım bu süreçte. <clears throat> Gram altında pek bir şey olmaz. Olası işte risklerin biraz daha hafiflemesi nedeniyle olası düşüşler muhtemelen yine alım fırsatı olacaktır. Çünkü iç piyasamızdan gelecek önümüzdeki dönemlerdeki o taleple birlikte daha da gram altının yükselme ihtimali vardır. Önemli olan burada fırsatları yakalamaktır. Amerika tarafında fonlar dedik arkadaşlar. Teknoloji fonları iyi bir alım fırsatı dönemine girdiler. Yani yabancı teknoloji fonları iyi bir alım fırsatına girdiler. Hatta Ocak'tan itibaren ben bu yabancı fonlara baktığımda bu teknoloji fonları bayağı bir düzeltme yapmıştım. Artık para piyasası fonlarından çıkışların başladığını biliyoruz zaten. Şu anda bir durulma olabilir. Çünkü riskler biraz daha ön plana çıktı. Orada durulma olacaktır ama dediğim gibi fırsat olarak teknoloji fonları benim hala favorimdir. Trump'ın bakalım bu gümrük vergisi anlaşmaları olacak mı? Olursa yeniden Amerikan piyasalarında, Amerikan yabancı kaynaklı fonlarda yukarı yönlü ivmeler görebileceğiz. Hatta kripto tarafında da bir iyileşme olacaktır. Kripto tarafında da Bitcoin mesela şu anda o beklentiyi, 120 bin beklentisini hala gerçekleştirmiş değil. Öyle bir beklenti de vardır. Bu da tabii ki Amerika piyasasına bağlıdır. Bizim iç piyasamızda dediğim gibi Merkez Bankası bir süre rolantiye aldıktan sonra yine faiz indirim sürecini başlatıp piyasaları rahatlattığında yine borsada iyi hareketler görme ihtimalimiz vardır. Ve tabii ki burada da bir risk varsa o da rezerv riskidir arkadaşlar. Bakalım bu rezerv riskini önleyebilecekler mi? Şu anda tabii ki çok büyük bir riskten bahsetmiyoruz ama 2 haftada rezervlerin ciddi anlamda azalması sıkıntılı olabilir uzun vadeli süreçte. Bakalım buna nasıl bir önlem alacaklar. Merkez Bankası'nın yarın vereceği kararda alt mesajlarını okumaya çalışacağız. Bakalım neler çıkacak. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı mutlaka yazın arkadaşlar. Yorumlarınız Yorumlarınıza önem veriyorum. Düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle.